Aa, bu Ekko'yu biliyorum ya. Bu adam iyi oynuyor abi. Oğlum adamın yüzde altmış win rate'i var lan. Teemo'yla. Ha, adam Teemo tipi. Adam Teemo oynayarak Challenger'a mı çıkmış? Vallahi tebrik ediyorum. Buradan gerçekten. Tim, Teemo oynayarak nasıl Challenger'a çıktığını gerçekten bravo ya. Oo, fena dayak yedim ya. Aa fuck. Oğlum ben çok minyon kaçırmaya başladım. Son iki oyundur niye böyle? İyi, o kadar kaçırmamışım aslında. Herif base mi attı bu dakikada? Evet, base atmış, Karamir almış.
Everyone.
<laughs> What the fuck? Bunlar ne yapıyor ya? Manyak mısınız oğlum? Kanka sen de gördün ama göre göre.
An ally has been slain.
Güzel. Oy. otuz bir farm var. iki sıfır oynuyorum. İtemlerim de çok iyi. Move speed'im bayağı fazla. <laughs> Çok güzel oyun ya. Güzel. altı level mı oldum? I am coming. Bravo, çok iyi oldu bu. Herifler karmayı kesmek için niye bu kadar uğraşıyor acaba? Ben anlamadım onu. Yani kesmek için götleri çıkıyor adamların, hala uğraşıyorlar. Gördünüz mü yaptığım taktiği? Fark edenler bir yazsın, yazsın. Merak ettim harbiden. Merak e- şey yapan var mı? Ee, dikkat eden var mı diye. Aynen, tarayıcıdan tarayıcıdan kaçtım. Adam tarayıcıyla üstüme geliyordu. Şurada tarayıcıyla üstüme geliyordu. Ben şuraya kaçtım. Hani burada da beni görmüyor ya buradayken. Bro chill, ne oluyor ya? <laughs> Aa, tipe bak lan. Dog'a bakar mısın?
Ne? Abone mi geldi?
Oğlum sizin derdiniz ne lan?
Ekko bana bayağı tilt olmuş. Belli yani adamın flashlarından. <laughs> Nasıl da atlıyor hemen? Nasıl da atlıyor? Bok var sanki. Koşuyorum lan. Ananı s**eyim ya. İner bırakırım. Abi minyon bloğa bak ya. Açalım abi buradan ya. Wait, what? Nasıl öldün kanka sen ya? O koşuşlara bak. Go ya, go go. Ananı s**eyim. Sakat bıraktım hepsini ama. <laughs> Abi ne yaptım ben? Baron kazandırdım. Daha ne yapacağım lan? <laughs> Baron kazandırdım işte. Abi yapma anasını s**. Ah! Neyse Rakan'a gitti shutdown da yani. Ne yapıyor bu lan? Ne? Anlıyorum evet. <clears throat> Bak ya bu kodumun evladı niye bu kadar çok vuruyor bana? Oğlum tek atacak utanmasa çocuk ya.
Sadece E'ye bıraktım bu arada, biliyor musunuz? Oo, koyayım, ne yaptım adamlara? G. Bıçaklarım çok keskindi be. Abi şakasın sen. Yapma ya, yapma, yapma. Help me lütfen. Lütfen yardım edin. Abi herifin Volibear'ın ultisi falan duruyor ya. Yani bilmiyorum. Oh my god man. Abi ne oluyor? Öldür şunu. Onu da öldür. Öldürebildin mi? Bye bye. Bye bye.
O kesti lan. Koştur beni. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Lan. Oğlum çocuk öldü. Victory. Easy bir victory. Adamların kompu da iyiydi bu arada yani bayağı. Yani beni oynatmayacak bir sürü pickleri vardı. Volibear, Lissandra. Nasıl bu kadar snowball'a bağladım bu maç hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Oh.
They fear my weapon.
Nice. Ne oluyor abi? Şaka mı lan bu? Abi es. Aa, asist de alamadım. Nami aldı kill'i ya. İyi var yani. Bakayım ben boşu boşuna mı geldim buraya ya? Gerçekten mi? Öldün. Ay. Öldür şunu. Şaka yapıyorsun. Ha. Oo, abi her şeyi dodge'ladım ya bak. Yemin ediyorum bak şurada her şeyi dodge'lamasam gerçekten direkt öleceğim ya.
Bak. Huu. Nice nice, işte bu. İşte bu takım. Bizi durduramazlar ya. İmkansız. Bu maç yüzde yüz win bence. Abi şaka yapıyorsun ya. Ya bu herifin burada ne işi var a**ayım ya? Ne oluyor a**ayım? Ulti açtı. Ultisi yok Swain'in. Ah abi. Neyse yine de worth ya. Yine de worth. Swain E'sini mi dodge'ladım? Hiç fark etmedim bu arada ya. Oynarken ben hiçbir şey fark etmiyorum yani. Çok odaklanıyorum böyle. Ama sorsan şuradan ol diye cevap veremem.
Brick, I built these walls, now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.